Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Burkina Faso'da terör saldırısı. Burkina Faso'nun kuzeyinde düzenlenen terör saldırısında 34 kişi yaşamını yitirdi. Yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre kimliği belirlenemeyen silahlı kişiler Center North bölgesindeki askeri birliğe saldırı düzenledi. Olayda 31 asker ve 3 gönüllü milis hayatını kaybetti, 40 terörist etkisiz hale getirildi. Burkina Faso'da 2015'te patlak veren güvenlik krizi sonucu 2 milyondan fazla kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. Hükümet verilerine göre bu kişilerden yalnızca 120 bin evlerine geri dönebildi. Başkan Apollinaire Joachimson Kyeleme Delambe, Mayıs'ta yaptığı bir konuşmada ülke topraklarının %65'inin devlet kontrolünde olduğunu söylemişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.